Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Top Class paket açılımının dördüncüsünü çekiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar, ilk paketimizi açalım. açalım. Bu açılışta bir tane Green Light bekliyorum. İnşallah çıkar. İlk kartımız Impact Hero Alvarez. Şöyle göstereyim. İkinci kartımız Jamal Musiala Winner kartı. Diğer kartımız Max Power Ederson. Masterclass Kante. Ve şimdi normal kartlara geçiyoruz. Oscar Bobb. Şöyle göstereyim. Lo Celso. Barcola ve son olarak da Tonali çıktı arkadaşlar. Şimdi diğer paketimizi açıyoruz. İlk kartımız Magic Mix Rüdiger'le Tah. Şöyle göstereyim. Diğer kartımız Impact Hero Cristiano Ronaldo. Winner Mbappe. Ve renk seçeneği olmasa da Unbeatable Bellingham çıktı arkadaşlar. Şimdi normal kartlara geçtik. Bastoni, Di Lorenzo ve işte Cristiano Ronaldo. Al Nassr'da seksen iki maçta yetmiş üç gol atmış. Şöyle göstereyim size. Ve A F A'dan Almada çıktı. Şimdi diğer paketimize geçiyoruz. İlk kartımız Elektrik Harry Kane. İkinci kartımız Magic Mix Count'la Fernandez. Diğer kartımız Impact Hero Vinicius. Şöyle göstereyim. Ve Future Star Pavlovic çıktı. Şimdi normal kartlara geçtik. Neuer çıktı. Fabian Ruiz çıktı. Nubel çıktı ve Kleindienst çıktı. Şimdi diğer paketimize geçiyoruz. İlk kartımız Winner McAllister. İkinci kartımız Electric Bellingham. Sonra Magic Mix Rice'la Bellingham ve Future Star Cubarsi. Şimdi normal kartlara geçtik. Rabiot, Rodrigo, Gvardiol, Manchester City'nin defansı. Ve son olarak Endrick, genç yıldız. Evet, son paketimize geçiyoruz. Evet, ilk kişi Magic Mix Kim. Şöyle göstereyim. Sonra Electric Dumfries. Magic Mix Sakayla Palmer. Ve yaşlı ama hala gol atan Masterclass Modric. Şimdi bu açılışın son kartlarına geçiyoruz. Zelenski, Chiesa, Alexa, Trent Alexander-Arnold. Baksanıza ismi çok uzun. Ve üç yüz yirmi altı maç yapmış Liverpool'da. Ve son karakterimiz Thuram. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.